Ne yapıyorsun onunla?
Ben sana de. Arkadaşlar. Ay bir şey yapacağım. Ay bir şey yapacağım.
Tamam dur bir yüzsün bakalım oradan.
Bu şey.
Hadi şimdi şu havuza atlayın, karşıdan karşıya kim önce geçecek?
Karşıdan karşıya buradan mı?
Enine mi boyuna mı?
Nereden nereye göster bir?
Nereden nereye olsun?
Buradan göster.
Dur dur.
Buradan buraya mı? Buradan buraya mı?
Buradan atlayın, şuradan çıkın.
Ben ben bana dedi. Hayır hayır.
İkiniz ikiniz aynı anda. Arkaya düşecek.
Hayır yarış değil. Yarış.
Yarış olsun hadi.
Ya anne yarış. Hadi çık o zaman çık.
Bir. Neyse. İstemedik.
Hanım. Ben.
<laughs> Vallahi hayır.
Ben. Anne.
Saruhan. İlk Saruhan dokundu buraya.
Bu çağırıyor ya.
Seni mi tuttu?
Evet.
Ben görmedim ama sen kazandın zaten.
Anne ben kazandım.
Tamam durun şimdi devam edeceksiniz karşıya.
Hayır dur. Atlayarak. Hayır atlayarak.
Yok ya normal gidin.
Atlama sıkıcı.
Normal gidin ya.
Ayrı yerlerden. Sen oradan ben buradan. Hayır bu tutuyor.
Tamam evet dokunmayacaksınız ama bir dakika. Orası eşit değil o zaman. Gel buraya Seyithan.
Tamam bekle. Anne baştan sakın.
Başlamadım gel.
Bu tutuyor ama istemiyorum.
Tamam tutmaz.
Hayır hayır. Canım tutma yok.
Bir gel yanıma. Şurası. Burası daha eşit.
Anne bekle.
Buradan orada çünkü eğim var ya.
Anne bu değil.
Tamam ama hayır bak orası daha uzak oluyor, bura daha yakın. Aynı gelin şöyle gel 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 gel. Tamam hadi.
Dur.
Dur ben başlatacağım. Bir, iki, üç.
Bak bak bak.
Saruhan. Saruhan kazandı yine.
Hayır.
Tamam devam buraya devam devam.
Anne bizim. Ben.
Tamam. Şimdi durun burada.
Nefesim.
Ne oldu? Hile mi var?
Anne nefesim var.
Tamam.
Nefesim burada.
Şimdi başlatacağım bir daha. Bir.
Hayır ben yine yarış yapmam.
Saruhan sayıyorum hadi. Git gel kaç saniye.
Anne Bana aynısını yap.
Ha, beraber gidin hadi.
Ay beraber olmaz.
Tamam hadi Saruhan.
Yarış olur.
Bir,
Dur. Atlayarak gidilsem.
iki, üç.
Gideyim. Atlayarak.
Tam nasıl gitmek istiyorsan öyle git.
Dur. Bak yarıştayken bir atladım. E, neredeyse karşıya kadar gitmişim.
Sayacağız hadi, tamam sayıyoruz hadi. Bir, iki, üç. Bir, iki,
Hayır, şimdi gitmiyorum.
yedi. Devam et gel. Sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş.
On saniye. Ne?
On beş saniyede gittin geldin, hadi sen de.
Eğer öyle olsaydı tablom.
On dört olurdu.
Ne?
Orada bir saniye bekledin sen. Hadi devam Seyithan.
Anne ama ben ben geri geleceğim.
Hı. He, geri geleceksin, hiç vakit kaybetme. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Ama da bacağım kaydı.
Nasıl bacağın kaydı?
Bacağım kaydı. Hadi dur. Yeniden. Bacağım kaydı.
Tamam hadi bir daha.
Acıdı bir de.
Bir, iki, üç.
İki, üç,
Bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hayır, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
Yavaş say. On yedi, on sekiz, yirmi saniyede geldim.
on dokuz. Ne?
yirmi saniye.
O kadar olmaz ya.
Öyle.
Bu sefer karşı, sadece karşıya gitme.
Tamam hadi atla.
Geri gelmek yoktur. Bekle.
Bir,
Şu günleri.
bir, iki, üç. İki, üç, dört, beş, altı.
Kaç?
Altı.
Ne?
Altı.
Yes. Sana geçeceğim.
Hadi atla bakalım.
Ben beş saniyede tamamlayacağım.
Hadi bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, şimdi şuradan, şuradan şuraya.
Kapatıyorum ama ben. Kapatıyorum bunu.
Hayır.
Hadi sayıyorum.
Buradan oraya. Bir,
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on saniye.
anne.
On saniye.
Anne ben de.